Bu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta sizin için seçtiğimiz konu kendimizi yenilemek. Ama tüketim çağında yaşayan bir nesil olarak bu çağın içine doğmuş, bu çağın dinamiklerinin büyüttüğü, kodlarımıza işlenen bu algının sonucu olarak yenileme kavramına biraz uzak gibiyiz sanki. Hani bir şeyleri aldığımızda işe yaramadığında atmak, söküğü dikmek yerine yenisiyle değiştirmek bize çok kolay geliyor. Ama son yıllarda aslında 50 yıldır süren araştırmalar var, belki daha fazladır. Rüzgar enerjisi gibi, su enerjisi gibi yenilebilir kaynaklara insanlar daha çok yöneldi. Paketli gıdalar yerine organik gıdalar vesaire. Bu işi birazcık da yani aynayı kendimize çevirdiğimizde kendimizi de yenilememiz gerektiğini anlıyoruz aslında. Yani bir seyahat etmekle, iki kitap okumakla, bir üniversite mezunu olmakla insan bambaşka bir yaratığa dönüşmüyor. Kendisi için ilmek ilmek işlemesi gereken önünde bir mekanizma var ve bu mekanizmayı keşfetmemiz lazım. İşte ben o yüzden kendimizi nasıl yenileyeceğimizden önce neden yenilememiz gerektiğini Süleyman Bey'e sormak istiyorum. Çünkü bir şeyin nedenini bilirsek o yolda daha iyi ilerleriz. Hocam kendimizi neden yenilemeliyiz? Yenilemezsek ne olur? <laughs>
Feyza Hanım, neden yenilememeliyiz? Yani değil mi? Yenilememe deyince zihin bile çok net söyleyemiyor. Evet, kendimizi yenilemeliyiz. Çünkü bizim programımız, kuruluşumuz, adeta kullanım kılavuzumuz yenilenme üzerine kurulmuş. Baktığınız zaman bebekliğimize gidelim. Çok da öteye gitmeyelim ama bebekliğimize gidelim. Eğer bizim kuruluşumuzda, bizim kurulumumuzda eğer yenilenme olmasaydı hep bebek kalacaktık. Hadi fiziğimiz büyüdü. Aklımız yenilenmeseydi ne olacaktık? Bebeksi akılla dünyayı yönetemeyecektik. Duygularımız yenilenmedi. Hep gülecektik herhalde ya da ağlayacaktık. Onun ötesinde çok daha fazla olayı, duygularımızı yönetemeyecektik. Bütün bunlara baktığımız zaman bizim programımızda, bizim yaratılışımızda yenilenme üzerine adeta bir teşvik var. Ve bakın o yenilenmeye, dünya medeniyetler tarihine baktığınız zaman da adeta gelişim hayatı daha yaşanır kılıyor. Şimdi buna baktığımız zaman yenilenmesek ne olurdu Feyza Hanım? Yenilenmesek düşünün, durağan bir su düşünün. Ne yapacaktır orası bir dönem sonra kullanılmaya kullanılmaya? Orada yetişecek canlıları düşünün. İşte diğer taraftan bisiklet örneğini verebiliriz. İşte bir bisiklet, durağan haldesiniz. Yani duruyorsunuz, hareket etmiyorsunuz, pedalları çevirmiyorsunuz. Ne olacak? Bir dönem sonra ya sıkılıp ineceksiniz ya da düşeceksiniz. Yani bisiklet durduğu zaman hareket söz konusu değilse. Aslında insan hayatı da böyle. Yani biz yaşadığımız sürece kendimizi geliştirmediğimiz zaman Kendimizi yenilemediğimiz zaman, bugün çok değerli bir takipçim aslında bahar temizliği demiş. Doğru. Aslında kendimize sürekli bir tırnak içinde temizlik yapmadığımız zaman ne oluyor? Temizlik yapmadığımız zaman biz otomatikman kendimiz olamıyoruz. Daha önce yaptığımız yayında hatırlarsanız kendini gerçekleştirme. Herkesin bir şeylerine özeniyoruz. Duyguya başka birinden özeniyoruz. Akla başka birinden özeniyoruz. Akıllı bir insanı görüyoruz, oraya doğru gidiyoruz. Fiziğe başka bir şeye özeniyoruz. Bakın bugün özellikle estetik cerrahi olabildiğine fazla. Yani bakıyorsunuz buraya milyar dolarlar dünya genelinde. Nedir bu? İşte yenilenmeyen insanların kendisini fiziksel değişime doğru salması ve dolayısıyla kendisi olmuyor. Şöyle bir şey düşünelim değerli izleyicilerim. Elimize 2 saatlik bir güç geçse, Allah bize bu gücü verse, dese ki bir tane insan oluşturacaksınız, istediğiniz gibi bir insan buraya koyun. İstediğiniz gibi bir insanı oluşturun. Müsaade ettim. İşte ayağını birinden, kafasını birinden, aklını birinden alıp koymayız herhalde, değil mi? Yani böyle koyduğumuz diye zaman acube bir yaratık ortaya çıkacak. İşte biz de kendimizi yenilemediğimiz zaman aslında herkesin bir şeylerine özeniyoruz. Kendimize buradan bir takım parçalar alıyoruz. İşte burada yenilenmeyince başkalaşım başlıyor. Başkalaşım da bizi Feyza Hanım otomatikman biz olmaktan çıkarıyor. Bunun için yenilenmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bu başkalaşma aslında bir yandan da özgüven problemi de doğurur herhalde. Yani kendisi olamayan insan kendi gibi davranamadığı için yabancı birinin vücudunda, yabancı birinin ruhunda adeta sıkışıp böyle oraya kendini hapsolmuş hissedecektir. Dolayısıyla insanların yanında da kendi düşünceleriyle birlikte, kendi fikirleriyle, kendi varlığıyla var olamayacak ve var olmak aslında bizim ilk amacımız insan olarak. Çok güzel, tamam hocam, ikna oluyoruz, kendimizi yenileyeceğiz. Bunun gerekli olduğuna inandık. Posta 4 maddede kendimizi yenilemekten bahsettik biz. Şimdi bunları adım adım mı gideceğiz? Yani birinci adım bitti, ikinci adıma geçeceğiz. Yoksa bu 4 yönlü bir şey mi? Yani kendimizi 4 maddede nasıl yenileriz?
Aslında koçluklarda üzerinde durduğumuz bir konu var Feyza Hanım. Onu beraber de çok konuşuyoruz. İnsanı mecburen bölümlere ayırıyoruz. Ancak birbiriyle ciddi manada ilişkili. Yani o maddeden birini kaldırdığınız zaman diğeri başlı başına bir şey ifade etmiyor. Onun için sık kullanılır ya, bütün parçalardan büyüktür diye.
Şimdi biz genel manada Gestalt psikolojide üzerinde durulan akıl, duygu ve fizikten ibaret olarak insan incelerken ele alıyoruz. Bizim koçluk ekolümüzde de buna çok yoğunlaşıyoruz. Bunları ayrı ayrı ele alabiliriz. Ama bunları ayrı ayrı ele aldığımız zaman istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. Birbiriyle tamamen kombine bir şekilde. Yani birlik olmuşlar. Ancak birlik olmayı siyasilerin anladığı gibi birlik olmak benim dediğimi yapın manada değil. Yani birlik olmak tamamlamak demektir. Aynı şeyi düşünmek, aynı tavırda hareket etmek değil. İşte bizim bu akıl, duygu ve fiziğimiz adeta bir ve beraber ve birbirini tamamlayan bir birlikteliği var. Bu açıdan ele aldığımız zaman da buna bir de özellikle etkili insanların 7 alışkanlığında Stephen'ın üzerinde durduğu ana konu var. Ruhaniyat, maneviyat. Orada hatta baltayı bileylemeden bahsediyor. Bunu da ben şimdilerde ekliyorum ve bunun da aslında bu dört unsurumuzun diyelim, dört yapımızın diyelim ama birbiriyle bağlantılı ayrı gibi görünse de bu dört alanda geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum Feyza Hanım.
Peki hocam, bu dört alanı biraz daha somutlaştıracak olursak, akıl, beden, ruh, bunları da ben Almancadan çeviriyorum şu anda.
<laughs>
Dördüncü olarak bir de manevi unsur, yani kalp olarak özetliyoruz. Yani dört maddede insanı bu şekilde ele alıyoruz diyoruz.
Kesinlikle.
Tamam, bu şekilde ele aldık ama mesela aklımızı nasıl yenileyeceğiz tekil olarak? Bedenimizi nasıl yenileyeceğiz? Hadi beden biraz daha kolay, spor yapabiliriz, dışarı çıkıp bir temiz hava <laughs> alabiliriz. Çünkü en çok kontrol edebildiğimiz şey muhtemelen burada beden olur, yatma kalkma saatimize dikkat ederek. Ama diğer şeyler biraz muğlak bizim için.
Elbette ki o konuyla ilgili de bir miktar kanaatimizi paylaşalım değerli izleyicilerimizle. Akılla ilgili zaten son 50 yıldır giderek üzerinde durulan, çünkü beyni tanımlayamıyorlar daha. Bu ayrı bir konu, ayrı bir programda ele alabiliriz. Doğurgan bir konu bu aslında. Ancak biz genel hatlarından bahsedelim. İşte 28 beceri noktası, sağ beyin, sol beyin, bunlar arasındaki fark. Fakat genel manada aklı ortalama hepsine iyi gelen, işte hafıza üniteleri, ilkel beyin, aklınızı veya ilksel beyin, bunların gelişimi adına ortak söylenen şey vardır bugün bilimde. Nedir? Okumalar yapacağız, araştırmalar yapacağız, düşünce saati oluşturacağız. Mutlaka düşünce saatlerimizin oluşması gerekiyor ve enteresan bir şey daha bu hafta okudum. Bunu bu açıdan çok bakmamıştım Feyza Hanım. Yazı da önemli ölçüde geliştiriyormuş. Ve ben artık akıl gelişimine yazıyı da. Yazıyı aslında ben çok yazarım. Çok da hoşuma gidiyor. Siz de güzel yazılarınız var. Okuyorum Feyza Hanım. Yazıyı ben biraz duygusal olarak, yani duygu olarak ele alıyordum. Çünkü beni dinlendiriyor yazdıklarım. Ama yeni araştırmamda evet yazı da aklı geliştiriyor. Bu aklın ünitelerine katkı sağlayan. Elbette ki bunda sınırlı değil. Burada bir ışık kendimize göre tutuyoruz değerli katılımcılarımıza. Duyguları geliştirenle, duyguların ana noktası, bu da çok geniş bir konu ama yönetme.
Yine bakın burada akla hayır diyemiyoruz. Akıl, irade devrede oluyor ve duyguları yönetme. Sinirlendiğimiz bir anda işte orada bir olumlama, bir pozitif özellik düşünme ve oraya doğru kendimizi yönetme. Empatik bir yaklaşımda bulunma. İşte verici olmanın tadına varma. Ben şu an duygularımdan vereceğim. Bakın ne yaptık? Duyguları yönettik ama aklımızı devreye soktuk. Üçüncü bölüm fiziksel beden dediğimiz kısım. Orada zaten siz sağ olun ön bir bilgi vermiş oldunuz. Olmazsa olmazları yeterli ve değerli uyku. Onun için derler ki geleceğinize yatırım yapmak istiyorsanız yatak odanıza yatırım yapın. Yani <laughs> iyi bir, burası farklı anlaşılmasın. Yani iyi bir yatak alın. Buraya harcama yapın derler Feyza Hanım.
Çok güzel.
Yani diğer eşyalar olduğu gibi olsun. Çok da en kalitelilerini almak durumunda değiliz. Ama düşünün hayatımızın büyük bir bölümü, yani oran olarak baktığımız zaman ki yetişkinlerde ayrı bir konuda ele almıştık. 7,5 saatten bahsediyoruz. Günümüzün üçte birinin geçtiği yeri biz çok değerli görmüyoruz. Niye? Çünkü orayı görmüyorlar. Sadece biz görüyoruz. Sadece bizim orası. Dolayısıyla oraya yatırım. İkincisi nefes. Nefes fakiriyiz Feyza Hanım. Yani neredeyse değerli hocam bahsetmişti diksiyon alırken, neredeyse ağzımızdan nefes alacağız. Hayır ya, şu diyaframın farkına varalım. İkincisi bu. Üçüncüsü spor. En azından hızlı yürüyüş. Ya spor yapmak zor değil de spor yapma duygusu. Ne yaptı bakın, duygu devreye girdi. Şu duyguyu yenelim. Gerekiyorsa beraber yapalım. İki kişiyle, üç kişiyle online birliktelik sağlayalım. Aynı mekanlarda değilsek. Bunlar ve yeme içme. Yani bunları dengelediğimiz zaman işte o zaman fiziksel bölümde de tam bir uyum sağlamış oluruz. İşte Covey'in etkili alışkanlık, yani etkili insanların 7 alışkanlığında bahsettiği, üzerinde durmak istediğim manevi kısım. İşte bir de kalp hayatı var. Durun, dinlenin ve tefekkür edin öne çıkarıyor. Hangi dindenseniz, hangi inançtansanız kalbinizi besleyen, size adeta bahsettiğiniz özgüven veren, hakiki özgüven, öbür özgüvenler, özgüven yüklemeleri biraz özgüvensizliğe de neden oluyor. Şöyle durun, dik durun, elinizin birini cebine sokun falan. Bunları da yapmak ihtiyacı aslında size özgüvensizlik de veriyor biraz. Ama tam bir bütünlük içerisinde zihninizi yenileyerek doldurmuşsunuz günlük okumalarınızda. Kalbinizi bu noktada maneviyatınızla doldurmuşsunuz. Duygu olarak almadan daha önemlinin verme hazzı olduğunu, insanlara yardım etme, bunu ele almışsınız. Günlük sporunuzu yapmışsınız.
Hükmederek kendinize, midenize, nefsinizin istemediklerini yapmışsınız ya da nefsinizin istediklerini yememişsiniz. Orayı da kendiniz ayarlamışsınız. İşte o zaman siz özgüveni yakalamış oluyorsunuz. Peki bu dörtlüyü ele aldığımız zaman, dörtlüyü dengeli yaptığımız zaman ne olmuş oluyor? Biz adeta baltamızı bileylemiş oluyoruz ve insanların yanında daha rentable, daha optimal bir insan olarak beceri noktalarımızı ve duygularımızı kendimizin, ailemizin ve yakınlarımızın ve ülkemizin, insanlığın hizmetine sunmuş oluyoruz aslında.
Evet. Siz bu kadar güzel bir özet verince sanki insan hemen yapıverecek gibi geliyor ama aslında iş gerçeğe çıktığımız zaman, yani dünya hayatında baktığımızda yapılması çok zor olan işlerden bir tanesi. Özellikle bu kalp meselesi akılları çok karıştırıyor. Kitaplarda da insanı bütüncül olarak ele alırken Alman kaynaklarda da böyle, İngilizce kaynaklarda da böyle. Hani beden kısmında sorun yok, ruhta da kısmen sorun yok ama akılla kalbi nereye koyacaklarını bilemiyorlar. Yani ruh acaba kalbe mi dahil olacak ya da ruh dediğimiz zaman kalbi ruhun içine mi dahil edeceğiz? Hadi kalbi ruha dahil ettik diyelim ama akıl onaylasa da bazen kalp istemiyor. Yani siz bir şeyin doğru olduğunu bildiğiniz halde yapmıyorsunuz. Ama bu ruh değil. Hani hangisini hangisiyle bütünleştirecek? Bizlerin bunları gerçekten ayrı üniteler olarak ele alıp öğrendiğimiz ne varsa çok fazla bilgi yüklemesi yapmak yerine yavaş yavaş özümseye özümseye içselleştirerek ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım bu videoda bizim kendimizi yenilediğimiz güzel, <laughs> beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Üye değilseniz lütfen üyemiz olarak her hafta yayınladığımız YouTube yayınlarını buradan takip edebilirseniz çok güzel olur. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.